Acaba onların omunu ne gibi acılar çekiyor? Bizimkiyle aynı mı? Zavallı. C'de düşman görüldü. C'de düşman görüldü.
Ah!
Senin için.
Ah! Ah!
C'de düşman var. Dolduruyorum.
Yük kalmadı. Ah!
Üç.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Öyle kolay kolay ölmem.
Arda.
Anlamışlardır herhalde.
Kaç? Seviyen kaç seviyen? yirmi altı mı? Azmış lan. Ben de yeni başladım da yirmi yedi, yirmi yedi seviye.
Yürüyün.
Hop yukarı.
Ne görecekler ki?
Kanka çıksana.
Dikkat. A'da biri var.
İşin bitti.
Görüş kısıtlanıyor.
Olsun ha.
Yakar.
Aga hızlanamadım.
Gözlerini kapatalım.
A'da
Göremedim.
Üç can.
Bir düşman kaldı.
Bela sana üç bela.
Hepsi gitti.
Atamadım bela.
Ama ben doymadım.
Bela mı attın? Yo, atamadın atamadın.
Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz? Bir tek bana mı öyle geliyor? Okey.
Ha, ben biraz kötü oynayabilirim ya. Ben çünkü sağ elle oynuyorum. Benim elim kırık da. Şu anda. Evet, sağ şeye basamıyorum yani. Ee, klavye neydi, mouse'a basamıyorum.
Hadi.
Ne görecekler?
Orada.
Hop yukarı.
Dolduruyorum.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Ah! Çanta yolda.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum. C'de düşman görüldü. Dolduruyorum. İyileştiriyorum. Orada. Ah! Dinlen. Bitti.
Nereden bunu?
Bir düşman kaldı.
İyi savaştın.
Ah, ah. Öyle kolay kolay ölmem.
Ağızlarına vurdum.
Aga siz ee, şey yapın, oynayın, ben sakın rapor vermeyin, ben yemek yiyeceğim de. Ben hemen gelirim.
Onlara pabuç bırakmayın.
Gözlerini kapatalım.
Arkadaşlar daha yemek hazır değilmiş.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike C'de düştü.
Tam kafadan. Spike aldım. Ah! Başka?
Bir düşman kaldı.
Çaktım. Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Kanka ben...
Onların Sky'ıyla ben ilgilenirim. Bu benim görevim.
Tamam vallahi yok olsa verirdim.
Sağ ol.
Çok kötü oynuyorum. O, ay, çok kötü oynuyorum değil mi ya? Elim kırık ya. Yani şey nasıl oluyor biliyor musun? Mouse'u kontrol ediyorum. Sonra ma e,
Ne görecekler?
C'de düşmanlar var.
Hop yukarı.
Spike C'de düştü.
Dikkat.
Senin için.
Gözlere dikkat.
Yok edildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
e yaram yirmi otistik kafa ya.
Bir düşman kaldı.
Tut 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 tut.
Kaç ya.
Bomba! Ultim hazır.
E, o, o tabancayı bana versene.
Yük kalmadı.
M V P'leri bende.
Kanka Allah rızası için bana versene onu.
Hadi bakalım.
Kanka bana versene. Lütfen la. Bana ver bana. Beni hadi lan.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım. Sağ ol.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım. Kanka ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Silah var.
Dolduruyorum. Teşekkürler.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım. Oğlum silah verin ama.
Av başladı.
Kanka ver la.
Ah, kızdım ama.
Gözlerini kapatalım.
Tamam.
Bomba dostum yolda. Görevin daha bitmedi. Eğlenmeye hazır mıyız?
Yine taşıyıcımız öldürüldü.
Spike
Spike C'de düştü.
Aga. Hiç. Bot var.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi uykular.
A F K yedi o.
Bir düşman kaldı.
Bay bay.
Helal lan.
Tek tabanca.
Aslan.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba?
Aslan yerim, aslan yerim, aslan yerim, aslan yerim. Aslan yerim, aslan yerim, aslan yerim.
Jet, ne biçim yardırdın ya?
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Ya. Siz. Reis, Reis, kanka var mı? Reyna sende var mı kanka? Kanka? Skills var mı sende? Skill. Bilmiyorsun ya.
Ne görecekler ki?
E, şey. Skin skin. Ananı var ya. O ananı.
İyileştiriyorum.
Ah. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ya salak mısın oğlum sen?
Spike C'de düştü.
Ne görecekler? Titriyecekler.
Kanka onu, onu ben alsaydım ya keşke.
Ayakta kalan son oyuncu.
Acıdı mı?
Bela sana atamaz ki. Atar gibi de. Bilmiyorum atar. Atamadım. Göt Odin almış bir de ya.
Birlik olma zamanı.
Spectre olan var mı?
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Bana versene. Ben aldım ben. Arkalayayım mı bunları şimdi?
Dolduruyorum. Burası.
Acımak yok.
Allah aşkına Reyna kanka. Zaten bak elim kırık. Çok kötü oynuyorum. Sıfır kilim var.
Çanta yolda. Çanta yolda. Bomba dostum yolda. Yardım edin.
Reyna Spike.
Gözlerini kapatalım.
Aga niye sıktın ya?
Ne görecekler?
Ortada düşman. Dolduruyorum.
Hadi.
Kanka niye sıkıyorsun? Niye niye?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Aman adam.
Bir düşman kaldı.
Üç.
Alamaz. Alır da neyse. Helal. Bu arada.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Aga sen niye ses verdin şimdi ya? Spectre olan var mı?
Teçhizat lazım.
Bana ben ben.
Teçhizat lazım.
Sağ ol.
Ben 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 ben.
Teçhizat lazım.
Sağ ol. Silah var. Dolduruyorum.
Aga siz... Ya Reis sen niye ses veriyorsun ya?
B'de biri var. Hop yukarı.
Arkada mı lan o? Net arkada. Kafanız.
Dikkat.
Spike'ımız düştü.
Bay bay.
Spike ortada düştü.
Gözlerini kapatalım.
Nereden buldun bunları?
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan gerizekalılar.
Güm.
Arda sus zaten acayip sinirliyim.
Patrick.
Bela atacak, bela atacak.
Bir düşman kaldı.
Oh, dört.
Helal lan bela bela sal.
Ultim hazır.
Bela sal, bela sal.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Neden oraya sıktın? Ulti boşa gidiyor.
Spike bende.
Hadi lan bela atarlar.
Spike yerinde. Hepiniz gelin. Bütün dünya gelsin.
Aslayım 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 aslan.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
İskiz.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Spectre Spectre.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Boş ver kanka. Valorant kas. Numaranı versene, atarım ben sana bak. Telefon numaranı ver. Allah rızası için ver.
Ah, kızdım ama.
Spike taşıyıcımız.
Spike ortada düştü.